Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yaş problemleri. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, yaş problemleri. Yaş problemlerinin temel prensibi nedir? Şimdi Demet'in bugünkü yaşına x diyoruz. Şimdi Demet'in t yıl önceki yaşı, şimdiki yaşı x ise t yıl önce dediği için t yıl önceye gidiyoruz. X eksi t olmuş oldu. T yıl sonra derse, yani beş yıl sonraki yaşı gibi, üzerine ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Buradan x artı t olmuş oldu. T yıl önce doğmuş olsaydı, bakın önce doğsaydı, sonra doğsaydı, yani beş yıl önce doğmuş olsaydı, burada ne yapıyorum? X artı t diyorum. Çünkü beş yıl büyük olacak. Sonra doğmuş olsaydı, yani üç yıl sonra doğsaydı, iki bin yılında değil de iki bin üç yılında doğsaydı ne olacak? Yaşı küçük olacaktı. Ne yapıyoruz? X eksi t diyoruz. Şimdi bu bir kişi içindi. Eğer A kişilik bir ailedeki bireylerin bugünkü yaşları toplamı x, yani bu defa işte beş kişilik altı kişilik bir grubun yaşları toplamını bize verdi x diye. T yıl önceki yaşları ne yapıyorum? Bakın x toplam. Herkes T yıl önce T yaş küçülecek. Kaç kişiydi? A kişiydi. X'ten ne yapıyorum? Eksi A çarpı T'yi çıkartıyorum. T yıl sonraki yaşı dediği zaman herkes T yaş büyüyeceği için A çarpı T kadar büyüme olacak. X'in üzerine ne yapıyorum? Ekliyorum. Yani X eşittir A çarpı T olmuş oldu. İki kişi arasındaki yaş farkı sabitse, yani Ali ile Veli arasında beş yaş fark varsa, T yıl önceki yaşları farkı X yine beş, T yıl sonraki yaşları farkı yine X. İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Bunu asla unutmayacağız.
Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Yaş problemlerinde temel şeyimiz e, denklemi düzgün bir şekilde kurmamız gerekiyor. Adım adım işlemleri yazmamız gerekiyor. Bize ne verdi? Verilenleri düzenli bir şekilde yazarsak soruyu da ne yaparız? Düzenli bir şekilde, rahat bir şekilde çözeriz. Şimdi ilk örneğimizden başlayalım. Bir baba otuz sekiz, oğlu on yaşında. Kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olur. Şimdi bakın, bize bir baba verdi, bir de oğul verdi. Şimdi satır satır alt alta yazacaksınız. İlk satıra her zaman şimdiyi yazıyoruz. Yani şimdiki yaşları. Baba kaç yaşında? otuz sekiz, oğlu on yaşında. Kaç yıl sonra bilmiyoruz. X yıl sonra, K yıl sonra, bu size kalmış. K yıl sonra. Baba ne oldu? otuz sekiz artı K. Oğul ne oldu? on artı K. Bakın denklem kısmı burada. Bakın satırı yazdık. Kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı oldu. Bakın babanın yaşı otuz sekiz artı K. Oğlun yaşının üç katı. üç çarpı on artı K diyoruz. üçü parantez içine dağıtıyorum. Buradan otuz artı üç K, otuz sekiz artı K. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına. Bu da bu tarafa geçti. sekiz eşittir iki K. Buradan dört eşittir K. Bizden ne istiyordu? K'yı istiyordu. Demek ki kaç yıl sonra? dört yıl sonra üç katı olur diyoruz. Evet, ikinci örneğimiz. Baba otuz beş, anne otuz dört, üç çocuğun yaşları toplamı yirmi bir. Bakın baba, anne, üç tane çocuk Ç bir, Ç iki, Ç üç. Burada kaç tane olduğunu şöyle yan yana yazın. Baba otuz beş yaşında, anne otuz dört yaşında, çocukların yaşları toplamı yirmi bir. yedi yıl sonra, bakın yedi yıl sonra baba ne oldu? yedi yıl sonra baba kırk iki yaşında oldu. Anne ne oldu? yedi yıl sonra kırk bir yaşında oldu. Çocuklar ne oldu? Bakın yedi, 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 yirmi bir büyüdü. yirmi bire yirmi bir ekliyoruz. kırk iki. Ne yapıyoruz? Bunları topluyoruz. Kaç geldi? Buradan yüz yirmi beş gelmiş oldu. Diğer bir yol neydi? İlk önce bunların yaşlarını toplayacağım. otuz beş artı otuz dört artı yirmi bir. Yani bu beş kişilik ailenin yaşları toplamını bulacağım. yetmiş, doksan yapmış oldu. Kaç yıl sonra? yedi yıl sonra artı kaç kişilik aile? beş kişilik yedi. Yaşları toplamına bakın. Kişi sayısı çarpı geçen yıl. Buradan otuz beş artı doksandan yine ne gelmiş oldu? yüz yirmi beş gelmiş oldu.
Evet, üçüncü örneğimiz. Baba ile oğlunun yaşları toplamı elli. yedi yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Bakın babanın yaşını soruyor. O zaman baba ve oğul diyoruz. Yaşları toplamı elli. Bizden babayı istediği için babaya x diyorum. Oğul ne oldu? elli eksi x oldu. Bakın ilk satır şimdiki yaşı. yedi yıl sonra. yedi yıl sonra baba ne oldu? X artı yedi. Oğul ne oldu? O da yedi yaş büyüdü. elli yedi eksi x oldu. Diyor ki baba oğlun üç katı. Yani x artı yedi eşittir üç çarpı elli yedi eksi x. üçü parantez içine dağıttığımız zaman yüz yetmiş bir eksi üç x, x artı yedi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, küçük olan bilinmeyen, büyük olan yana burası dört x eşittir yüz altmış dört. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman buradan x eşittir kırk bir gelmiş oldu. Baba bugün kırk bir yaşında. Evet, dördüncü örneğimiz. Hasan ile Hüseyin'in yaşları toplam otuz. Hasan üç yıl önce, Hüseyin sekiz yıl sonra doğmuş olsaydı Hasan'ın yaşı Hüseyin'in yaşının dört katı olacaktı. Buna göre Hasan bugün kaç yaşındadır? Şimdi Hasan, Hüseyin diyoruz. Şimdi bizden Hasan'ın yaşını istediği için Hasan'a x, Hüseyin o zaman otuz eksi x oldu. Bakın ilk satır yine şimdiki yaşları olmuş oldu. Ne diyor? Hasan üç yıl önce doğmuş olsaydı, üç yıl önce doğsaydı o zaman Hasan ne olurdu? üç yıl önce doğsaydı iki bin yılında değil de bin dokuz yüz doksan yedi, üç yaş büyük olacak. X artı üç. Hüseyin sekiz yıl sonra doğsaydı, sekiz, iki binde değil de iki bin sekiz yılında doğsaydı sekiz yaş daha küçük olacak. O zaman buradan bir sekiz çıkardığımız zaman burası yirmi iki eksi x yaptı. Şimdi denklemimize geliyoruz. Hasan'ın yaşı Hüseyin'in yaşı dört katı olacaktı. Yani x artı üç eşittir dört çarpı yirmi iki eksi x. dördü parantez içine dağıttığımız zaman seksen sekiz eksi dört x, x artı üç olmuş oldu.
Buradan dört x'i eksi dört x bu tarafa, üç bu tarafa gelince beş x eşittir seksen sekiz eksi üç. beş x eşittir seksen beş. Her iki tarafı da beşe böldüğümüz zaman x eşittir buradan on yedi gelmiş oldu. Demek ki Hasan kaç yaşında? on yedi yaşındadır diyoruz. Evet, diğer sorumuz. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının altı katı. dört yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları farkının beş katından üç fazla olduğuna göre babanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi baba çocukların yaşları farkı diyor. Ç bir eksi Ç iki. Çocukların yaşları farkı x ise baba altı katı altı x. Bakın yine x satıra şimdi yazdık. Kaç yıl önce? dört yıl önce. dört yıl önce. Baba kaç yaşında oldu? altı x eksi dört. Çocukların yaşları farkı değişir mi? Hiçbir zaman değişmez. Yine x olacak. Şimdi denklem kısmımız. Babanın yaşı altı x eksi dört. Çocukların yaşları farkının beş katından üç fazla. Yani beş x artı üçe eşit. Küçük olan bilinmeyen, büyük olan yanına, bu da bu tarafa geçti. Buradan altı x'ten beş x çıkınca x eksi dört artı dört olarak geçti. Burası yedi. X eşittir yedi. Kimi istiyor? Babanın şimdiki yaşı. Bakın şıklarda yedi olur, işaretlemiyoruz. Babayı soruyor. Baba altı x. altı çarpı yediden baba kaç yaşında? kırk iki yaşında. Evet, diğer örneğimiz. Ali'nin yaşı Fatih'in yaşının dört katı. Fatih Ali'nin yaşına geldiğinde Ali altmış üç yaşında olacağına göre Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ali ve Fatih'imiz var. Ali Fatih'in dört katı. Fatih x yaşındaysa Ali dört x yaşında. Burası yine ne oldu? Şimdiki yaşları. Fatih Ali'nin yaşına geldiğinde yani dört x oldu. Bakın kaç yıl geçti? dört x'ten x çıkarırsak üç x yıl geçti. üç x yıl sonra. O zaman aynı süre Ali için de geçerli. Ali üç x yıl sonra ne olacak? yedi x yaşında olacak. Diyor ki Ali altmış üç yaşında oluyor. Yani yedi x eşittir altmış üç. Buradan her iki tarafı yediye böldüğümüzden x eşittir dokuz gelmiş oldu. Neyi soruyor? Ali bugün kaç yaşında? Ali bugün dört x yaşında. Yani dört çarpı dokuz otuz altı yaşındadır diyoruz.
Yedinci örneğimiz. Baba ile annenin yaşları sırasıyla iki basamaklı A, B ve B A sayıları. İki çocukların yaşları A ve B'dir. Annenin yaşı babanın yaşından çocukların yaşları toplamı kadar küçük ise baba kaç yaşındadır? Şimdi babamız var, annemiz var, iki tane çocuk Ç bir, Ç iki. Baba A B yaşında, anne B A yaşında. Çocuklarından biri A yaşında, biri B yaşında. Baba, ya soruda anne babadan çocukların yaşları kadar küçük diyor. Yani aslında şu demek. Baba anneden çocukların yaşlarının toplamı kadar büyük. Yani A B eşittir B A artı A artı B. Bakın sorularda e, iki basamaklı üç basamaklı dediği zaman çözümleme yapmamızı istiyor. Onun için şu B A'yı karşıya gönderdiğim zaman burası A B eksi B A eşittir A artı B. Burada iki basamaklı A B eksi B A gördüğüm zaman burası on A artı B, burası on B artı A. Çıkardığım zaman neydi? dokuz parantezinde A eksi B idi burası. A artı B'ye eşit. dokuzu parantezine dağıttığım zaman dokuz A eksi dokuz B eşittir A artı B. Her iki tarafta da aynı harfler var. Harfleri yan yana getiriyoruz. A'yı bu tarafa, B'yi bu tarafa atarsam sekiz A eşittir buradan on B. Sadeleştirme yaptığım zaman dört A eşittir buradan beş B gelmiş oldu. Yani dört A eşittir beş B. iki basamaklı üç basamaklı için A ile B ne olmak zorunda? Sıfırdan farklı ve rakam olmak zorunda. En sade hali bu. dört ile beş aralığında A buradan beşe eşit. B de buradan dörde eşittir. O zaman baba kaç yaşında? Baba elli dört yaşında. Anne kaç yaşında? Anne kırk beş yaşında. Çocukların biri beş, çocuklarından diğeri de dört yaşındadır diyoruz. Bizden ne kadar istiyordu? Baba kaç yaşında? Baba elli dört yaşındadır diyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.